Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemizde gelen bir soru şöyle. Allah'ın ikram ettiği nimetleri anlatmak günah mıdır? Ee, ne yazık ki ben nefsim itibariyle düşüneyim. Zaman zaman böyle bir aldatmaya giriyoruz. Allah'ın nimetleri kardeşim anlatacağım tabii diye. Ancak bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bununla ilgili bir ayet-i kerime şöyle. وَاَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ fe haddis. Peygamberimize hitaben, zahiren ama bütün insanlığa ve cinlere Allah'ın, Rabbinin sana olan nimetlerine gelince onları anlat da anlat. Burada çok dikkat edilmesi gereken Rab ismidir. Rabbike, bi ni'meti Rabbike. Bak, nefsinin nimetleri değil. Senin nimetlerin değil. Senin mülkün, senin malın, sen, sana ait olanlar değil. Sana ait olan gibi görünen ama hakikatte Rabbin nimetleridir onlar. Öyleyse Rabbul Alemin olan Allah'ımızın Rabbi, yani benim Rabbim, bende tecelli ettirdiği bütün nimetlerini Allah'ın, Rabbimin nimetleri diye anlatmanın bir sakıncası yok. Ama Allahu Teala'dan irtibatını keserek sanki benim sahip olduğum, bana ait, benim yaptığım işlermiş, benim kazandığım mallarmış, benim faziletlerimmiş gibi anlatmak hafazan Allah şirktir. Yani Allahu Teala'nın mülküne müdahaledir. Madem hani bizim bir itikadi düşüncemiz var. Doğrusu da bu. Mülk Allah'ındır. Lehül mülk. Evet. Ve lehül hamd. Hamd de ona aittir. Yani bütün mülk O'nundur. Öyleyse bütün mülkün hamdi, teşekkürü, şükrü, övgüsü ona aittir. Peki biz mülk benimdir, bu bana aittir. Öyleyse ben yaptım gibi düşünceler ve konuşmalar ne manaya geliyor? Allahu Teala'nın mülküne ortak olmak anlamına geliyor. Elbette bu düşünce insanı müşrik yapmaz. Ama şirk-i hafi dediğimiz, gizli şirk dediğimiz farkında olmadan Cenab-ı Hakk'a ortak koşmak anlamına gelen bir hataya düşmüş oluruz. Öyleyse her şeyi Allah'ın mülkü, bütün övgüleri de Allah'ın Allah'ı övmek anlamına geldiğinin şuurunda olarak Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği nimetleri, Rabbimin nimetleri düşüncesiyle tahdisi nimet deniyor buna, anlatmak elbette ibadettir. Yoksa Allah korusun gururdur, Allah'ın mülkünden gasp etmektir ve hırsızlamadır. Buna belki somut bir örnek olsun diye şu verilebilir. Diyelim ki çok güzel bir elbise verdi size birisi. Elbiseyi giydiniz. Maşallah endamınıza yakışan, harika, sizi güzelleştiren bir vasıf, bir özellik elbise. Deseler ki çok güzel oldun, üç tane yolu var bunun. Bir, yok canım bendeki güzellik nerede? Hani ne güzelliği var? Desen Allah muhafaza. Sana o elbiseyi veren zata karşı nankörlüktür. Ya da desen ki evet canım var mı benim gibi adam içinizde, en yakışıklısı ben oldum, en yakışıklısı benim falan dese, e bu, bu, bu zaman da sana o nimetleri veren zata karşı bir gururdur, bir enaniyettir, bir benliktir, bir riyadır, bir gösteriştir. E ne yapmak lazım? Bunun ortası, evet bende bir güzellik var, bende bir endam, bir cemal tecelli etti. Ancak bu bana ait değildir. Elbiseye aittir. Dolayısıyla elbiseyi veren zata aittir diyerek hem güzelliği kabul etmek hem de o güzelliği sana veren zatın e, malı ve mülkü olarak anlatmak gerekiyor. Şimdi bizim zahiri batını, iç dış, bedeni ruhi, mali evladi, Cenab-ı Hak bize veya ilmi, fikri fark etmez, maharet, Cenab-ı Hak bize hangi nimetleri lütfettiyse, bahşettiyse bütün bunları bir defa terennüm etmek gerekiyor. İlan etmek gerekiyor. Evet, bizde bir cemal, bizde bir kemal, bizde bir fazilet, bizde bir güzellik var. Biz bir aynayız. Bu ayna ve içindekiler ise Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerin tecellileridir. Dolayısıyla bunlar bize ait değildir, Rabbimize aittir diyerek bütün nimetleri saymak ve bütün nimetleri anlatmak ibadet olur. Yoksa Allah muhafaza insanı yoldan çıkarabilir. Burada ince bir sırra da dikkat çekmek istiyorum. Aslında Allahu Teala'nın bize verdiği bazı nimetler bizdeki bir faziletten dolayı değil. Yani ben ona layık veya ondan da o şeylere müstahak olduğumdan dolayı değil. Kendim itibariyle düşündüğümde diyeceğim ki, hani deseler ki falan zatın şöyle şöyle nimetleri var. Demek ki Cenab-ı Hak o layıkmış, Allah da ona vermiş diyeceğiz. Tamam. Başkaları için peygamberler mesela elbette o sonsuz nimetlere liyakatları vardı. Cenab-ı Hak onlara lütfetti. Evliyalara, müminlere, bütün insanlara, bütün müminlere verilen nimetleri böyle göreceğiz. Ancak Kendimize geldiğinde bize Allah'ın lütfettiği nimetlere bakarken değerlendirmemiz öyle olmamalı. Ben hak ettim de, ben zaten buna layıktım da, e canım ben olmayacağım da kim olacak da haşa. E bu kadar çalıştım, bu kadar didindim, bu kadar gayret ettim, e bana vermeyip de kime verecek haşa gibi. Haşa ve kella. Cenab-ı Hakk'ın bize vermek zorundaymış gibi bir havaya girmek Allah muhafaza çok tehlikeli. Bu durumlarda bizim değerlendirmemiz şöyle olmalı. Ben daha zayıf, ben daha hasta, ben daha fakir, daha muhtaç, daha aciz olduğum için Allah bana bunları verdi. Hak ettiğimden dolayı değil. Nasıl ki bir kaza olsa, onlarca insan o kazada yaralansa, o uzmanlar, o doktorlar, o hemşireler ilk olarak kime müdahale ederler? En ağır hastaya. Yani doktorlar bir hastanın başında toplansalar, diyebilir mi ki o hasta, ben aslında çok iyi bir insan olduğum için geldiler bana bakıyorlar? Hayır. Sen en tehlikeli durumda olduğun için seni kurtarmak adına sana önem veriyorlar, öncelik veriyorlar. Yoksa sen orada en iyisi olduğun anlamında değil. Senden çok sağlıklı insanlar var orada ve en, en hastası sensin. Demek ki Cenab-ı Hak bize hakikaten bazı güzellikler, bazı ilimler, bazı faziletler, bazı mal ve mülk gibi şeyler verdiği zaman böyle düşünmeliyiz. Demek ki ben hemen yoldan çıkmaya müsaitim. Demek ben Allah'a hemen inkar etmeye, Allah'a nankörlük yapmaya ve hemen isyan etmeye müsaitim. Allah muhafaza. Allah benim acizliğime, benim zayıflığıma, benim günahlarıma yenilmeyeyim diye lütfuyla bana bu nimetlerde bulunmuş. Haşa ben layık olduğum için, hak ettiğim için değil demek gerekiyor. İşte bu anlamda insan bu ruha erer ve bu faziletli duyguyu ruhuna yerleştirirse, o zaman Cenab-ı Hakk'ın nimetleri benim hakkım değildi, başımdan aşağı döküyor, hak etmediğim halde diyerek boyun bükerek o nimetleri sayması ibadettir Allah'ın izniyle. Ve bir Müslümandan da ancak bu tavır beklenir inşallah.